Trafikte D C T nasıl? Çok seri vites atıyor mu? Hani yukarı aşağı yukarı aşağı oynatıyor mu?
Hı hı. Eski D C T daha sık değiştiriyordu. Hatta bu sebepten dolayı yolda kaldım. seksen bin kilometrelerdeydim motorla. D C T'nin içerisindeki yay durkak trafikte durkak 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 yaptığında bir anda dörde kadar çıkıp orada kaldı. Tekrar çalıştırdık motoru ama tekrar dörde kal-, geldi, orada kaldı. Yani D C T motorun içinde bir yay takılı kaldı. V D kırk aynı zamanda bir yay değişimiyle on beş dakikada çözülen bir sorun oldu. Birçok da sorun değilmiş. Ama neydi buna neden olan? Çok sık vites değiştirmesi. Özellikle iki bin on altı modelde elli kilometrede altıncı vitese gelebiliyordu. Ama bu öyle değil.
iki bin on altının yakıt ekonomisinin sebebi de oydu.
Aşırı derecedeydi. Evet.
Vitesi çok fazla oynadığı için de çok yakıt ekonomisi yapıyordu.
Evet, bu konuda başarılı bir ustam şunu söyledi. Giraycığım, şehir içerisinde sık trafikte sık lütfen drive'da kullanma. Yani iki bin on altı, iki bin on yedi, iki bin on sekiz o modeller arka-, kullanan arkadaşlar mümkünse Sport birde kullanın ki e, vites daha yukarıda geçsin, yüksek devirde geçsin.
Manuel.
E, bu sayede o problemden kurtuluyor. Peki bu modelde oluyor mu? Hayır. Hatta vites geçişi o kadar lineer ki geçtiğini anlamıyorsunuz. Bu yüzden de viraj içerisinde aman vites attı, arkam kaydı, önden kaydı falan, bunlar olmuyor.
Yani
Zaten o kadar ağır ki iyi yol tutuyor bu sayede. Bu vesileyle de iste de hissetseniz de anlayamazsınız. Yani isterseniz gazı sonuna kadar çevirin. Öyle bir şey olmuyor motorda artık.